Ajansı devam ediyor. Bir mektup var, bu fakire göndermiş efendim. Mektubu gönderen kim? Mektubu gönderen Erkan Kara. Benim de adaşım. Demirci, Manisa'dan geliyor mektup. Manisa Demirci Belediye Başkanı Erkan Kara adaşımız Manisa'nın Demirci ilçesinde yirmi beş bin dekar alanda yılda on altı bin ton kiraz üretiliyor. iki bin yirmi dört yılında coğrafi tescil alan Demirci kirazı başta Avrupa olmak üzere birçok ülkeye ihraç ediliyor. Demirci kirazı Akdeniz meyve sineğinden ari alanda üretiliyor. Erkan Kara Manisa Demirci kirazına dikkat çekmek için bu mektubu bize göndermiş. Belediye Başkanı Erkan Kara'ya, Manisa'ya, Demirci'ye selam. Demirci'nin burada bir fotoğrafı da var. Onu da göndermiş mektupla beraber efendim. E, Demirci'ye, Manisa'ya, işte o kiraza e, üretilen alana bakınız. İşte bunlar da kirazlar. Bize e, tabii size fotoğrafını e, gönderiyoruz. E, işte gösteriyoruz. Kirazlar nerede? E, marketlerde, bakkallarda. Demirci'de kiraz var, Çanakkale'de kiraz var, e, Amasya'da kiraz var. Bu tam da zamanı şimdi, hasat zamanı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yüce Allah Celle Celaluhu cennet bağışlamış bize.